Aferin. Şimdi saçlarımı sarı yapacağım. Welcome to India. Allah aşkına bu şarkının devamını bilen varsa söylesin. Hadi bana askefemde Femme'de soru sorun. Nerede oturuyorsun? Ay, sana ne? Sana ne yani? Ayıp. Ay, yuh. Hani gel düzme söyle. Aşkım. Bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, askefem şifreni, de kartı numaranı. Bana hatırlın. Çekimlik ne oldu? Verir misin? Hey. Instagram, Twitter, Silbekir'i takip edeyim. Onun dışında Smule diye bir program var. Belki söylüyorum. Ona da işte beğenen bak. Here is a late night wine, sugar. Something to ease your mind. Beyaz şu? Öğlen kuşağın alındı. Ay, beyaz şu? Sabah kuşağın alındı. Artık tutma sakal Bozuldu. <gülüyor> <gülüyor> Açıp kapayım bari. Heh. Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu? Ölüm rejimine başladım. 5 şekerli çayımı 4 şekerli içtim. Hmm. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de Bir kat merdivenle çıktım. Hey yo aman bol. Noel dayı, Abdullah'ı sen de yemişsin kafaya. Tıt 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 tıt. Aşkıma kız kim? Hmm. Yok yok kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sil dedim. Sil dedim. 9. Büyünce öğretmen olacağım. 12. Doktor olacağım. 15. On 18. 18. Hayırlısı canım ya. Biz kızların en büyük problemi biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden? English. Bye. Italiano. Ciao. Türkçe. Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz. Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Hazır <laughs> hmm, çok teşekkür ederim. Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyor. <gülüyor> Bakayım. <laughs> Ayped. Böyle birini tanı- Kelebekler. <laughs> Şimdi uçacağım iki <laughs> İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuz Osman. Yavuz Osman. Dışarıda gezen kızlar. <laughs> eve gidince... <laughs> Gitti! İste benden. Aa, çalayım ama güzel, bilmiyorum Unuttum onu artık düşünmüyorum bile Onda kızım ya bildiğin takıntılıydım. Evet ama geçti sevindim ben bir çiçeğe gidiyorum Of o da işardı Selam Seni Yanaklarım <laughs> pembe, Hiç pembe Merhaba yanaklarım pembe Pembe yana. yanak Pembe yanak. Çok sıkıldım Susadım Ah Kola <laughs> Of başka yerde et şunu. Ay ayağıma gelecek. Bir kere zayn Müslüman. Gitmek zorunda mısın? Kardozo. Kan benim damar benim. Ta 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 öldün çık. Ne? Merhaba gençler. Neşat ben. Anlamışlar bu. Dım. Dur dur. var. vay mı? Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam dört adet bakımınızı sadece üstlerle. Kızlar hapşırınca. Erkekler hapşırınca. Hani erkeklere makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim biliyorum yüzme vurma. Saçımı bıraksana annesi. Bırakayım mı saçımı? Bizim mı saçımı? Bıraksana saçımı. Abla yemeğini yesene. Ya instagrama resmini koyamayacaksam yemedin ne anlamı var ki? Memelim estağfurullah. Bizim memel olduğumuz için evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen umarım. Ya. Ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodunu topla, kefetlerini topla demedim mi? Demedin anne. Ha demem mi lazım bir tane? Affedersin her şeyi götünden uyduruyorsun sonra hissettim diyorsun. Sonra yani sen altıncı hissin kuvvetli. Anne sen altıncı hissin götün. Heh. hey bebek. <laughs> Sıkıldım. Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Kırıklıyoruz. Sizinleyken olmuyor. Ne zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm. Hani saçın kıvırcıktır o yüzden fön çektirirsin. Sonra hepiniz uzun süre duracağını düşünürsem hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya. <laughs> Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmalım onun da bile değil. Nasıl yapsın? Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver, ismini! Bali'ye 15 saatlik bir başladı. Yolda ölmezsem kebet balıklarında ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dövmüş yollardan. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim. Bütünüzden izler el hemen Gündüz. Ne? Cin mi? <laughs> Saçmalık onlar ya. Gece. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim Allah'ım. And I, I will always love you. Başarısızlık durumunda Avrupa. Biz nerede hata yaptık? Canım Türkiye. Hanginiz Cenabet lan? Yine kimle yemek yorum tahmin edin. Olmayacaksınız. Tada! Yalnız öleceğim. Take my breath away. Saatler içince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı? İkisi yalnız bırakıyoruz. Ay, tamam. Kızlar. Buradan vurdu buradan kan aktı. Erkekler. Önemli bir şey değil oldu bitti. Cadde erkeklere. Bu şeyler emmeli gömmeli geç. Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Ayna da ben. Resimde ben. Aynada ben ayrılınca kendi eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay, ay pardon erkek mi dedim? Hmm. <laughs> Evet çocuklar şimdi bunu ispatlıyoruz. O nasıl bu çocuğun neyin ispatını yapıyor sanki? İnanmıyorum ben böyle anlayayım ya. Engin bu sabah 3'te geleceğim eve. E gel de güzelim Aslıcığım hiç sonra sokma kendini. Akşam böyle saat 5. Seni seviyorum demek kolay. Nasıl zor olan? <gülüyor> <gülüyor> şimdi süper sapa çizimde kırk kolu kırık taş has hoş ho, hoş kayıt hoş yapıp Sevmediğim üç tane şey var. Online olup cevap vermeyenler. Geç <laughs> cevap verenler. Kısa cevap verenler. Online olup geç ve kısa cevap verenler. Fazla. Bu halde bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor. En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray'tı, O aleykum. Omaç izliyor, hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh, offside. Oh. Onu sebzede Hasan'la çıkardı, senle değil. Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekimde kozmopolitan mı? Hayır. Iskanmak mı? Hayır. No, Doğru, tutuşun. Ah! Instagram. <laughs> Biri bayanlarıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Of, oh, sur ne ya? La bu ne ya? Anadırre. Time, time, time. Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gülüyor> typing, typing. <gülüyor> online oldu. Tabii wine koyamıyorum diye bir wine koymam da bir... Ah ben bebeğim. Aa, mesaj geldi. Kim? Buluşalım mı Deniz? <gülüyor> Hadi. Tamam <laughs> ya. Buluşalım ya. Sen. Aynen aynen. Hadi kızım hep amcanın elinden. Anne tanımıyorum bile. Hepsini, hepsini kızım. Hep, hep, oh, tükür, tükür. 10 yaşında. Gidiyorum yanım şeker, yelim değil biz de elim. Oh, Alıyız. 6'dan sonra. Sus artık. Tamam nefes alırsan. Tamam ben. Eline bir. Tarım. O da mı böcek? Bu yaprak mı? böcek, bu yaprak böcek. İğrenç bir yerde Nasıl kantine gidiyorum? Çıkışma bir salayım mı? Allah, Allah. aşkına nip salım Lütfen Allah. gidip nip sal bana. Evdeyiz. <laughs> Bitmedi zannım. <ona. gülüyor>